Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Çevirlik 2015 adlı map'teyiz. Yanımda Ayaz var. Ayazcık bembeyazcık var şurada. Babam mala bak eğiliyor. Hiçbir yok. Güneşin tam karşısına ben direkt gidiyorum. Hop. Ben direkt karşıya gittim. Benim arkama Ayaz. Direkt rotamın arkasında doğmuşum. Bu da süper bir şey. Şu tier 2'dan güzel item çıkar inşallah. Abi niye drop yok? Ah.
Kemal geçen seferki video keşke çekseydin.
Aynen.
Hı, direkt kazandım.
Ah, Ayazcık bembeyazcık korkuttun beni. Abi çok güzel uydurdum ya.
Evet.
Ayazcık bembeyazcık. Aa.
Adam beni köşeye sıkıştırdı. Dıkşın dıkşın yapıyor.
Nerede lan? Gelsin oğlum.
Hala diğer oynadığımızda.
Ha.
Adam tuttu ağzıma ağzıma vurdu.
Ay, abi niye donuyor? Gel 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 şurada adam.
Drop mu ya?
Aynen hem de nasıl? Ah, vur vur bus bus bus. Bus bus.
Lan neye bu?
Bus diyorum boost.
Aldım. Balta ver bir şey ver.
<laughs>
<laughs> Donsuz geziyorum donsuz.
Yok ki. Yok vallahi yok, olsa veririm. Olsa veririm, biliyorum ben değil mi Ayaz? Dur.
Biliyorum biliyorum.
Şunu sınırsızdan 80 FPS'e sabitleyeceğim yoksa drop yiyorum.
Gel şurada chest vardı.
Ya sus be sus Allah.
Allah!
Tamam abi büyüksün.
Aldım o chestleri.
Almamış. Ayazcık bembeyazcık al.
Baltam var baltam. Mustafa.
Ama tamam Allah. Bir şey mi diyorsun?
Tamam.
Gel adam kesek.
Tamam abi.
Abi yine drop yiyorum ben. 54 FPS 49 FPS. Niye ya? O kadar 70 FPS'e sabitliyorum.
Ben 1.8'de geliyorum. 1.8.4'te giriyorum. 90-95 FPS oluyor.
Ama ben de video çekiyorum gerizekalı. Bak şimdi sınırsız yaparsam kaç FPS? Dur.
Yap bakayım.
Dur. Yüksel. Yükselsene. Yükselmiyor. 80 FPS. 29 FPS'e düştü. Anla.
Düştü düştü.
60 FPS'e sabitledim abi. 60 FPS. İyidir. Şuradaki chest'leri alalım hemen. Hop. O taş kılıç. Al kılıç koydum chest'e, alırsın Ayaz. Bu arada arkadaşlar bir önceki bölüme gitmek için önceki butonuna tıklayabilirsiniz. Sol altta çıkan. Ayazcık bembeyazcık. Aa.
Sen dümdüz karşıya mı gittin?
Evet dümdüz basıyorum. Basıyorum ama öyle bir basıyorum ki yakalayamazsın yani. Sonra oradan sağa döndüm.
Nasıl?
Böyle bir yer var. Ah ah. Abi ya ne oluyor ya? Drop yeme ya. Sıçarım ama ha.
Adam var adam.
Ya gel ya. Ay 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 vurma vurma.
Kaybettim oğlum ya. Ne oluyor oğlum sana?
Abi ya kaçıyor adam.
Gel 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 gel. Sen kimi alıyorsun lan?
Ben de adam aldım. Adam da benim peşime 3 kalp. Uf.
Neredesin?
Ortaya gelebilir misin?
Abi ortaya mı? What the fuck?
Aynen öyle. Yolu gördün mü? Yoldayım.
Yolun sonunda mı? Neredesin lan?
Yola çık, yeşil araba var.
Ha, oha yola nasıl çıktın sen?
Ya hani tahta kılıç koyduğun yer var ya.
Ya tamam ya.
Oradayım.
Ha o sudasın.
Aynen.
Tamam geliyorum dur. Abi şu sıçarım ama ha.
Çabuk gel.
Virüs mü bulaştı artık anlamadım ben de. Ah şuradaki sen misin? Evet. Evet gel buraya.
Geliyorum.
Evet setini bana veriyorsun.
Set ne var? Bir pantolonum var.
Gel. Ha burası orta değil. Neresi orta lan?
Şu taraf ileri.
Burası değil mi? Ha doğru.
Aynen.
Demir var mı?
Aa.
Stick?
Aa.
Yani bok.
Oha adam kafa.
Ah ah. Abi ya ne oluyor ya? Ya sıçacağım ama Ayaz ya. Adam var. Tamam gel.
Nerede? Ha orada.
Al şeyin kafalık sana oltaya. Bir oklar atma. Şurada çarp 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 gördüm adamı. Şurada bu arada arkadaşlar bir 7 10'da girdim. O yüzden bıçağı yapabiliyorum. Bu da bence MCSG çok güzel bir şey olmuş. Adamları bulmak için. Şurada. Durum o kadar iyi değil. Kesebiliriz Ayaz. Güveniyor musun kendine?
Güveniyorum.
Bok da çıkabilir ama.
Aynen yani.
O kadar da güvenme. Şöyle git. Bıçağı bıçağı bıçağı. Daha orada adam. 6 kişi kaldı.
Yok arkanda kafa görüyor musun sen hiç?
Oyun hızlı ilerliyor. Hayır. Ama bazen çıkıyor o MCSG'nin bug'ı. MCSG bug. Nerede o? Adam yok. Ha şurada. Geliyorsun değil mi lan?
Arkandayım.
Ha, tamam gel. Gel adam ta nerelere gitmiş bak. Şurada. O falan sıçtık Ayaz. Ayaz bir sen de alıyorum bir ben de alıyorum. Bir sen de alıyorum bir ben de alıyorum. Tamam.
O zaman ilk sen daha sonra ben de alayım.
Tamam. Ah, ah, abi ya yapma ya. Tam sırası. Aa adam çok noob çıktı. Noob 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 noob.
Geber yani.
Ah ah ah.
Oha.
GG.
Yani ben almıştım o adamı.
Bok sen aldın bekle sen. Al. Al. Falan set yakın. Setim var süper.
Benim de.
Tamamdır. 4 kişi kaldı. Ayaz kill çeker misin?
Peki.
Hayır ben şaka yaptım. Gel şuraya.
Video çıkacaksa çekerim yani.
<laughs> Yok yok bekle. 6 dakika oldu daha ya.
İyi gidiyoruz abi. İlk denememiz bu arada arkadaşlar. Oynadık bayağı ama deneme yapmadık.
Isınmak için ama ısınmak.
Aynen. Bakalım ilk denemede video çıkacak mı? Yoksa hacker çıkıp bok mu çıkacak?
Çok da çıkabilir, güvenmiyorum.
Yani ben de tier 2 almışlar tabii ki de.
Arkadaşlar 3 gündür gidiyorum kulaklığımı değiştirmeye. Yok gelmedi. Kapalı. Bugün de gittim kapalı. Gideceğim şimdi, alacağım parasını Kipa'dan almaya gideceğim.
Niye reklam yapıyorsun sen şimdi? Niye reklam yapıyorsun?
Ne reklamı? Allah aşkına ne reklamı? <laughs>
Stick var mı? Ha, varmış bende.
Ben de
Bende bok var ya. Bir bok yok zaten sende.
adam var yanında, çaprazında geliyor.
Ne? Nerede?
Ay, vuramadım.
Come on, come on, come on. Hop. Come on. Come on baby. Come on baby. Come on baby. Come on baby.
Ya yavaş yavaş.
Come on baby. Ah, Ayaz bana çakma. Öküz KS'nin kralını attın.
<laughs> Geldim yanından iki tane headshot.
Aynen al. Flanset attım. Abi ya ne güzel ben adamı öldürüyordum. O kadar da yaptım, bir baktım adam Ayaz'a doğru yöneldi.
Headshot.
<laughs> Hiç atacaktı adam. Abi ben gitmişte sana ölebilirim çünkü drop yiyorum. Yani yoksa ben Ayaz'dan daha proyum.
Yani ağzıma tükürür.
Yani. Her türlü.
Abi kafaya bak gel gel. Ağzıma tükürür seni.
Ayaz git. Allah. Aa, adam geldi, adam geldi. Ditmeç, ditmeç. Oh gel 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 gel. Kaçma, kaçma.
Bırak çakmak yap.
Come on. Come on, come on. Oha. Gel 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 gel. Oha.
Oha! Yok artık çüş!
Oha. Oha. Oh.
Abi feda ettim Kemal, bir vuruşluk canı var.
Oha.
Ya çüş ya!
Atacağım bu video. Bu videoyu atacağım meclise.
Vur vur vur! <laughs>
Abi. O nasıl bir hacktir?
Abi fena daldım yalnız. Bir
Abi bu videodan sonra report edeceğim bu adamı zaten. Artık ölsem de video çıksın. GG.
ya, peki nasıl kestik amcana koy.
<laughs> Abi evet. Bu videodan sonra da işte hack'i report ederim. Meclise geldiğinde banlanır.
İş.
ARH de yazamıyorum. <laughs> Spamlık diyor. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.